Bu hafta 10 Kasım. Zaman bir milletin kalbinde ölümsüzleşmiş bir lideri yeniden anma zamanı. Gözlerimiz gökyüzüne çevrilmişken yıldızların diliyle Mustafa Kemal Atatürk'ü anıyoruz sevgiyle, saygıyla. Çünkü bazı ışıklar hiç sönmez. Tıpkı güneş gibi, tıpkı Atatürk gibi. Evet sevgili yengeç burçları ve yükselen yengeçler, 10 Kasım haftasında bakalım sizleri neler bekliyor. Özellikle Merkür Retrosu 6. evinizde gerçekleşiyor. Günlük rutin iş yaşamınız bu 9 Kasım'da başlayıp 29 Kasım'a kadar devam edecek bir etki. İş ortamı, sağlık konuları, geçmiş hatalarla yüzleşebilirsin. Eski bir iş teklifi gelebilir ya da iş arkadaşlarıyla yanlış iletişimler yaşanabilir. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Sağlıkta özellikle sindirim ve stresle bağlantılı konulara dikkat etmek gerekiyor. Jüpiter zaten retro, senin kendi yücelim yöneticin ve birinci evinde olması özellikle. Bu da senin çok güçlü bir içsel büyüme dönemine girdiğini gösteriyor. Kendine inanmayı, kendi duygularına güvenmeyi yeniden öğreneceksin diyebiliriz. Sağlığınıza lütfen özen gösterin. Kendinizle ilgilenmeye vakit bulamayabilirsiniz. Bununla birlikte Merkür Retrosu hani eski konular, günlük rutin işlerinizde gecikmeler, aksaklıklar yaşanabilir. Evraklarınızı şimdiden yedeklemeyi unutmayın. 11-12 Kasım'da da özellikle geri hareketteki Merkür ile Mars'ın kavuşumu var. Tabii ki bu da sizin yine baktığımızda günlük iş düzeniniz, stres, öfke, yorgunluk patlaması gibi iş ortamında iletişim kazaları gibi sorunlarla karşılaştırabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Tabii ki Merkür Retrosu ay ortası itibariyle Akrep Burcu'na gerileyecek ve senin 5. evin, geçmişte ertelediğin fırsatlar tekrar önüne gelebilir. Ama şimdi dışsal adım değil, içsel bütünlük zamanı. Zihnini susturup bedenini dinleme zamanı. Özellikle küçük detaylara takılmamak, zihnini sakinleştirmek, bedensel anlamda dinlenmeye zaman ayırmak bu hafta seni rahatlatabilir sevgili Yengeç Burcu ve yükselen yengeçler. Retrolar özellikle birinci ev, 6. ev ve 5. evde olacağı için geçmişten gelen ilişkiler, çözülmemiş meseleler, çözülmemiş konular tekrar gündeme gelebilir. Eski ortaklıklar, özellikle böyle zaman geçmişten gelen işte iş başvurusu yapılmıştır, sonuç alamamışsınızdır, neticelenmemiştir, sınav sonuçları olmuştur. Bunlarla ilgili gündemler ortaya çıkabilir. Yine 6. ev sizin evcil hayvanlarınızla alakalı olduğu için mutlaka evcil hayvanlarınızın bakımına dikkat edin. Kendi sağlığınıza da özellikle ekstra özen göstermenizi tavsiye ediyorum bu hafta. Yoğun, evet, hani çok fazla gezegen geçişi yok ama retrolar bizi geçmişe götürüp geçmişteki gündemlerimizi tekrar ön plana çıkartabilir. Bu haftalık bu kadar sevgili yengeç burçları. Bir sonraki haftanın videosunda tekrar görüşene dek hoşça kalın, sevgiyle kalın.